Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifi hazırladım. Hem şekline hem de lezzetine hayran kalacağınız bir poğaçadır. Üstelik çok az malzemeyle hazırladık. Sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Bismillah diyerek tarife başladım. Bir tabağın içerisine bir su bardağı ılık süt alıyorum ve yarım su bardağı e, su alıyorum. Ilık olmasına özen gösterin lütfen. Ve iki buçuk yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya ve yarım su bardağı e, sıvı yağ ve bir tane yumurta. Sarısını üzeri için ayırdım. Kapalı olacak şekilde ayırın lütfen. Sıvı malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra hemen unumu ilave ediyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım ve bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Un miktarı mutlaka sizlerde değişiklik gösterebilir. Onun için azar azar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kaba bir şekilde spatulamla karıştırdım. Sonra baktım ki biraz daha un ilavesi gerekiyor. Hemen un ilavesini yaptım. Sonrasında spatulamı temizliyorum ve elimle güzel bir şekilde yoğurmaya başlayacağım. Sizler de görüyorsunuz ki e, malzemesi oldukça kolay. Her evde bulunan bir malzemedir. Çok az malzemeyle hazırladık. Ortaya efsane gerçekten bir poğaça e, çıkıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz eminim ki çok memnun kalacaksınız. Hamurumu sadece toparladım. Sonrasında tezgahımın üzerinde yaklaşık bir üç dakika yoğuruyorum. Hamurumuzu yumuşak yapalım lütfen. Çok sert yapmayalım. Hafiften elimize yapışsa hiçbir şey olmaz. Poğaçalarımız gayet güzel yumuşak olur. Ama sert bir hamur yaparsak maalesef poğaçalarımız da sert olur. Lütfen e, yumuşak olmasına özen gösterin. Hamurumu toparladım. Sonrasında tekrardan tabağımın içerisine alıyorum. Yaklaşık kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. Ilık bir yerde mayalandırırsanız daha hızlı bir sonuç elde edersiniz. Gayet güzel mayalanmış. Hemen havasını alıyorum ve tezgahımın üzerine alacağım. Hamurumu silindir haline getiriyorum. Sonrasında parçalara ayıracağım. Toplamda dokuz parça elde ettim. Ama benim poğaçalarım gayet büyük bir boyuttaydı. Sizler dilerseniz on iki adet de yapabilirsiniz. Hemen beze yapmaya başladım. Beze yaparken lütfen pürüzsüz olmasına özen gösterin. Çok daha güzel sonuç elde ederiz. Bakın neredeyse ikisi de aynı, altı üzeri.
Sadece beş dakika beklettim. Sonrasında hemen e, bir tanesini alıyorum. İlk yaptığınız bezeden başlarsanız daha iyi olur. Tabi diğerlerini de üzerine kapatmayı ihmal etmeyelim lütfen. Ve bir tanesi merdane yardımıyla yaklaşık bir e, pasta tabağından daha da küçük açacağım. Çok aşırı e, açmamıza gerek yok. Bu kadar açmamız kafi. Hemen isterseniz bir bıçak yardımıyla ya da bir kesme aparatıyla sekiz parçaya bölüyorum. Yani pizza keser gibi. Pizza demişken sizlere gerçekten muhteşem pizza tarifi verdim. Link olarak aşağı kısmına bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Yaptığım parçaları üst üste getiriyorum. Üst üste getirdikten sonra hemen bir çatal sapıyla tam orta kısmına bastırıyorum. İyicene bir bastırın ki hepsi birbirine yapışsın. Bu sayede e, poğaçalarımızın şeklini vereceğiz. Hamurumuzu iyicene sıkıştırdıktan sonra hemen şeklini veriyorum. Birkaç sefer çeviriyorum. Çok aşırı fazla çevirmeyin. Kendi etrafında çevirdikten sonra uç kısmını iyicene ortaya doğru bastırıyorum. Ve hemen sizler için bir tane daha hazırlamak istiyorum. Aynı şekilde bir tane bezemi alıyorum ve açmaya başlıyorum. Biraz undan destek alabilirsiniz ama çok aşırı undan destek de almayalım. Yaklaşık bir on beş santimlik açıyorum. Çok aşırı fazla açmayın lütfen. Hemen kesiyorum sekiz parçaya. Bu arada beni bu kısma kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğeniyorsanız beğeni vermeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz. Hepinizden Allah razı olsun ve e, şimdiden teşekkür ediyorum. Ve buna da aynı şekli veriyorum. Üst üste getirdikten sonra hemen bir çatalın sapıyla tam ortasından e, sıkıştırıyorum. Dilerseniz e, bir çubuk da kullanabilirsiniz. Bu arada çok aşırı fazla iç, e, içe doğru da bastırmayalım. Bir yerden sonra mutlaka ikiye ayrılacaktır. Onu istemiyoruz. Bu şekilde yeterli. Birkaç sefer çeviriyorum. Sonra uç kısmını orta kısmına e, getiriyorum. Ve bu şekilde ve parmağımın ucuyla iyicene bir içine doğru sıkıştırıyorum ki şekli bozulmasın.
Hepsini bu şekilde hazırladım ve bitirdim. Gerçekten şekilleri oldukça güzeller. Muhteşem bir şekil ortaya çıkıyor. Mutlaka deneyin diyorum. Şimdi hemen yirmi dakika tepsi mayası veriyorum. yirmi dakikanın sonunda hemen görüyorsunuz iki kata çıkmış. Eğer iki katına çıkmamışsa demek ki hala tepsi mayası iyi olmamış. Ayırdığımız bir tane yumurtanın sarısına bir yemek kaşığı süt ilavesi yaptım. Ve hemen e, parmağımın ucuyla gördüğünüz şekilde içeriye doğru bastırıyorum ki içerisine zeytin ekleyeceğim ben. Dilerseniz reçel de ekleyin, gerçekten güzel oluyor. Eğer reçel eklerseniz e, fırından çıktıktan sonra üzerine pudra şeker de serpebilirsiniz. Çok muhteşem oluyor gerçekten. Ama bu sefer ben e, zeytin tercih ettim. Hemen yumurtalarını sürüyorum ve özellikle bu kısımdan sonra mayasını almamaya özen gösterelim lütfen. Ben süslemek için haşhaş kullandım. İsterseniz susam kullanın ya da e, sade de bırakabilirsiniz. Tamamıyla isteğe bağlı. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş dakikamı aldı. Kontrollü bir şekilde pişirin. Çünkü herkes de farklılık gösterebilir. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın ne kadar güzel ve e, muhteşem bir sonuç ortaya çıktı. Gerçekten mükemmel tek kelimeyle. Sizlere de bir iç dokusunu göstereyim. Asla hamurlaşma yok. Sizlere garantisini veriyorum. Önce Allah'a sonra tarife çok güveniyorum. Dilerseniz buzdolabına da kaldırabilirsiniz. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen buzdolabı poşetlerine alıyoruz ve buzluğa kaldırıyoruz. Dilediğimiz zaman çıkarıp tüketebiliyoruz. Umarım beni bu kısma kadar izlemişsiniz sıkılmadan. Özellikle o değerli vaktinizi ayırdığınız için bana çok teşekkür ediyorum. Ve böylece bir lezzetin daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.